Hoş geldiniz. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bu videoyu kanalımın amacını anlatayım diye çekiyorum. İtalya'ya taşındım. Artık burada yaşıyorum. Bu kanalda nasıl canavar olunur onu öğreneceksiniz. Kendime hedefler belirledim ve bir sene sonraki benle bu seneki ben arasında çok fark olacak. Bu süreci de sizlerle paylaşmak istiyorum. Onun dışında kendime bir yapılacaklar listesi hazırladım. Bu listenin içinde işte gezi videoları olacak, öğrenmek istediğim şeyler olacak. Ya hep yeni deneyimler, yeni challenge'lar, eğlenceli şeyler, her şeyi paylaşacağım işte. Ama asıl amacımız hayatı geç kalmadan yakalayabilmek ve ayrıca disiplin kazanabilmek. İstediğimiz bir şeyi, aklımızdaki şeyleri bir an önce bekletmeden harekete geçirebilmek, istediğimiz vücuda ulaşmak, istediğimiz kitapları okumak, hep öğrenmek istediğimiz bir enstrümanı öğrenmek. Direkt başlayalım. Kaybedecek zamanımız yok. Ben de bu kanalda size onları çekip paylaşacağım. Umarım bu sizi de motive eder. Çünkü ben böyle video çektikçe daha da motive oluyorum. Umarım sizler de aklınızdakini direkt harekete geçirebilirsiniz. Hadi görüşürüz.